Evet. Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
He.
Bugün sizlerle birlikte P U B G'de kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ehliyeti alıp da ne yapacağım altmış yaşından sonra?
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en son ben bir tane video çektim. <laughs> Yanlışlıkla sildiğimde gösteremiyorum.
He. E olsun, ben de elektrikli skuter aracı alacağım kendime.
Sildiğimden bak oldu. Bak. Bak oldu. Vallahi bak oldu ya. Başka bir şey olmadı ya. Burada en son bir tane görev yaptım ve şu kadar gelişmiş giysi kuponu.
He, tabii. Doğru, doğru, doğru. Dört odun, dört tonun sekiz teker.
Hadi şimdi harcayalım.
Doğru.
Bakın ne kadar kalmış. on altı kalmış. Kalmış. Hiçbir şey de kalmamış ki.
Tabii.
Gümüş parçacık.
Tabii, tabii, doğru, doğru.
Gümüş parçacık. Alev tilkisi kafası ama kalıcı gelsin.
Ha.
Alev tilkisi kaplaması. Alev tilkisi al. Her şeyden bir gün verdi.
Oo, karı bayağı, karı bayağı şey olmuş.
Hiç vermese daha iyiydi. Bu ne ya? Bu ne oğlum? Ama güzel duruyor lan. O yüzden aga sinir oldum ben ya. Böyle böyle.
Görüşürüz inşallah yengem.
Hemen şöyle zaman.
Hadi öpüyorum. Selam söyle Zekiye çocuklara.
Ondan sonra şuradan sandıklar deyip askeri sandık ediyoruz.
Hadi çok. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşmek üzere. Tamam sen de yengem. Hadi görüşürüz. Tamam ya.
Bir, iki ve iki. <laughs> Winner Best'te ona geldik. Evet. Sondayız. Onluk günlük girişli oluyor ya. Onu yaptım ve bitti. Ve son olarak şunu da yapalım sizler. Hemen yapalım. Ve ondan sonra o da bitsin yirmi beş. Sonraki gün ya yarın elli altmış olacak. O da hangi gün? Cumartesi, pazar günü de beş puan gerekecek. Yarın arkadaşımla en az arkadaşım da olacak. O yüzden, o yüzden orada da on bir oluruz. Şöyle on iki olalım. Yine videoyu çekeceğim arkadaşlar. Tak, tatlı ikram. Sonra abi ben bu tatlı ikramı çok sevdim ya. Seviye birdeyken sapsarı, ikideyken böyle garip bir şey, üçteyken renk, rengarenk. Adamın biraz midesini bulandırır ama şu çanta uf çok güzel. Bir de şu set. Hepsi çok güzel ya. Hepsi. Ama sizler daha çok güzelsiniz arkadaşlar. Rengarenk değil. Rütbe aldı ne kadar. Şuradan kıyak geçebilir misin bana? <laughs> Evet, ne diyorduk? Evet, hemen M on altı bir kişi öldüreceğiz. Onu da görevini yapalım. Ondan sonraki gün videoyu çekerim herhalde. Hadi bakalım. Warrior Fuat. Valla. En son onunla karşılaştım.
Çok bok gibi oynuyor. Başarımları ne? Adamın başarımı yok. Adam terk etmiş oyunu. Vallahi oyunu terk etmiş. Bende niyet bozuk. Üç var. Şuradan keskin nişancı, çorba bağımlısı, platin kademe ve üzerinde elli klasik. Ha, platin kademe veya üzerinde elli klasik tekli maç herhangi bir başlık yelek sırt çantası kuşanmadan kazan elli tekli. Wow. Wow. Görevli bir dakika ne? Aynı seviye yok. Lan! Neyi başaramadık? Alo. Alo. Başaramadık alo. Başaramadık. Bildiğiniz başaramadık abi oluyor. Bu da üstün başarıyı almaya çalışacağım. iki bin sekiz yüz şu başarımlarda iki bin sekiz yüz puan oluyor ya, onu yapacağım ve alacağım. Zaten sınır herhalde iki bin sekiz yüz <laughs> o kadar. Onu söyleyeyim. Hadi video ona göre başlayalım. Ben biraz daha da uzun sürer diye düşündüm. Vallahi şurada sıkıntı sesi kalıcı değil ama olsun. Bakın nasıl parlıyor. Şu grafiklerden ayarlayabiliyorsunuz. Hemen grafikler ve dengeli orta yaptım ama orta orta hiçbir fark etmiyor. Kasmaması için biraz yaptım şöyle. Ve adamın kafalıklarını çok iyi falan yapabiliyorsunuz. O yüzden ben bunu yapıyorum. Hiç vuramıyordum. O yüzden ben bunu yaptım ve bir baktım herkesi dah dah diye öldü. Ne oluyor dedim. Sen vurdun diyorlar. Sen. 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 On olduk. Uçakla indiremeyiz. İlk bir ona bakacağım. beş, yedi. Bak hep bu oluyor ya. Ben eskiden şeydi. Şey yapıyorlardı. Ne yapıyorlardı kız? Ben unuttum kız. Ne yapıyorlardı? Ha. Gerçekten sınırına uygun, puanına uygun. Yani doksan, doksan beş, yani beş puan sonra şey oluyorsan öyle falan vardı eskiden. Ama artık o gitti. Yenilendiğinden. Derere. Oğlum yani niye gitti ki şimdi o?
Ağzına sıçtıklarım sizi ya.
Yani onu söyleyeyim.
Bıktım sizden.
Haberiniz ola. Hadi şöyle yapalım. V S S, V S S.
Arkadaşlar hemen videomuza devam edelim. İki saniyelik aksaklık olduğundan kesmek zorunda kaldım. Ee, ama şurada eşyalar meşyalar şöyle falan yapalım. Gelen V S S alır kardeş, bana ne? V S S M S S uğraşmıyoruz biz. M on altı arıyoruz. M on altı arar hep her gün bak güzel bir silah ararken M on altı buluyoruz. Şimdi bulamıyoruz. Neden? Ne bileyim abi. Dur.
Ee, ve İzmir Balçova'da çocuk şubesi gelen tüm ihbarları zincirine yönlendirdiğimiz çok sıkı bir denetim yapmaya başladı.
Pu pu.
O sırada e, kızımızın beraber kaçtığı kişi, o da zaten üç gün olmuş tanıştıkları, yani böyle bir sevgililik falan durumu da yok.
Pu pu diye sıktık da. Sen bütün her şeyi çal ya.
Ve kızdı onun annesi
M on altı.
ben de bulacağım. Ee, ama sokak sokak çocukları aramaya başladı aile aile. Aslında biraz bence akıllıca davranıyor. Polisten önce bulmak istiyor çocukları.
Çok bağlıyız.
Burada bilgisayar, bilgisayar dışlarına getiriyor.
Şey yapıyorlardı ya.
Polisleri arıyor.
Çok bağlıyız.
Sonra çocukları e, buluyor.
Çok.
E, zaten dördüncü e,
Hem de nasıl. Oh. Hala da söylüyoruz.
söylediler. O da anne görüntülü.
Hala da söylüyoruz. Çok pahalıyız diyoruz.
E, abla da aynı kaçırdığı ailesini.
İnanmıyorlar. Çok pahalıyız. Milyarlar dolardayız.
Ona da telefon O da koşuyor.
<laughs> Ne diyorum ben yanlışını söylüyorum.
Onların da sokakta
Oha, benim hep lootlandığım bölge iniyor bu sefer. Oha. Nasıl olur ya? <laughs> Bu ne ya? Video kapat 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 kapat. Action artık, kapa kapa kapa, kes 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 kes. Hmm. Evet. Duralım normal halimizde eğlenelim. Hadi bakalım. Şuradan. Toros. Severim. Ama çok değil. Hadi bakalım. Ay. Uf, şuradan köprüden gideceğiz ama meteor düşmez inşallah. Hadi inşallah. İnşallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Tokyo çekiyoruz şimdi Tokyo. Nasıl araç sürüyorum, çok çılgın değil mi? Bana bir daha araç ver isterseniz. Hop. <laughs> Aracı çok dangalak sürüyoruz arkadaşlar. Bu bizim çaylak araç sürüşümüzdür. Bunu söyleyeyim. Bunu sakın unutmayın. Ama şuradan bir bakalım. Ama bak. Bu hileli silah ya.
Sen de öldün, ben de öldüm mübarek. İkimiz de öldük yani sonuçta. Tamam mı?
Ben kızıma ön yargıyla yaklaşmıyorum.
Oğlum anasını satayım ya. Ding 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 ding.
Sonra bana annelik öğretmesi.
Har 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 har. Suya gir. Suya gir. Oğlum şimdi speed hilesi olacaktı bir de sudan ölmeme. Bir koşacaktım vın diye. Üf, çok iyi olacaktı yani.
Şu anlama geliyor.
Öldürdün mü lan kendini?
İlgilenmedi, o yüzden.
He? Adam burada.
Yapmasam buraya kadar
Adam burada mübarek adam. Adam önümde duruyor baba baba baba. Vallahi adam önümde duruyor.
Şimdi size şöyle söyleyeyim. Eğer bu
Alo, buraya gel. Adam burada.
ne derler, tencere bin kara, tenceresi benimki karaya gelir. O zaman o anne de size der ki sen de oğluna terbiye verseydin de hiç kimsenin kızını alıp gerektiğini bileydin.
Saldır. Saldır.
O nedenle ilk gördüğümde o nedenle o zaman annelik yapardım. Neyse ben şimdi hani böyle herkes güzel olsun falan
Adam burada. Adamı öldür artık.
bence bu meselelere girmemek lazım.
Adam buraya beş milyar eşyalar bıraktı.
Ay Allah canını almasın senin.
Siz de toparladınız.
Ya ben ölüyorum. Bu ne ya? Bizimkileri kurtarana kadar. Öldük. Buy.
Birden geldi.
Shit.
Geldi mi gelmedi mi değil mi?
Niye gelmedin?
Şöyle alayım. Kızınızı güzel bir kucaklaşın.
Aferin ya.
Mı geliyor, tek mi geliyor kendisi?
Vallahi aferin. Ben ben böyle bir oyun görmedim ya. Hayır bak bayılmışız. Niye kurtarmıyorsun? Hayır var, niye kurtarmıyorsun? Niye? Adam saldır dedim, ondan sonra geliyor ya. Daha önceden gelse kurtarırdı ya. Bay bay arkadaşlar.